Genç bir yetişkinseniz bunu mutlaka duymalısınız. Bu adımları bilmek bir nükleer savaşta hayatınızı kurtarabilir. Haydi başlayalım. Öncelikle hemen bir sığınak arayın. En iyi koruma sağlam, tercihen yeraltı bir binadır. Dışarıdaysanız radyoaktif serpintiyi solumamak için burnunuzu ve ağzınızı kapatın. Gözlerinizi ve cildinizi mümkün olduğunca koruyun. Sığınağa girdikten sonra olduğunuz yerde kalın. Radyoaktif parçacıkları dışarıda tutmak için tüm pencere ve kapıları kapatın, havalandırma sistemlerini devre dışı bırakın. Güncellemeler ve talimatlar için acil durum yayınlarını takip edin. Ardından uzun vadeye hazırlanın. Dayanıklı yiyecekler, su ve tıbbi malzemeler stoklayın. En az 2 haftalık bir tedarik hedefleyin. Musluk suyu ve açıkta kalmış yiyecekleri kullanmaktan kaçının. Radyasyon bu kaynakları kirletebilir. Konserve ve paketli ürünlere bağlı kalın. Son olarak bilgi sahibi olun. Acil durum servislerini dinleyin ve onların rehberliğini takip edin. Gerektiğinde tahliye için en güvenli rotaları ve zamanları sağlayacaklardır. Unutmayın, sakin ve hazırlıklı olmak en iyi savunmanızdır. Bunu başarabilirsiniz.